Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Galatasaray bir yandan da seçim heyecanı yaşıyor. Mevcut Başkan Dursun Özbek, geçtiğimiz günlerde adaylığını açıklarken listesini de belirlemeye başladı. Listede yer alacak 11 isim belli oldu. Galatasaray'da olağan seçimli genel kurul 18 Mayıs tarihinde yapılacak. Kurulda çoğunluk sağlanamaması halinde ikinci oturum 25 Mayıs tarihinde gerçekleştirilecek. Adaylığını açıklayan tek isim Dursun Özbek. Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek, Sarı Kırmızılı Kulübün Mayıs ayında yapılacak başkanlık seçiminde yeniden aday olacağını açıklamıştı. 25 Mayıs'ta seçimli olağan genel kurulumuz var. Sizlerin huzurunda bu onurlu göreve yeniden aday olduğumu duyurmak istiyorum. Yeniden seçilirsem başardıklarımızın daha fazlasını yapmak için hiç durmadan çalışacağım. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in listesi de şekillenmeye başladı. İşte yönetim kurulunda yer alacak isimler: Metin Öztürk, Niyazi Yelkençioğlu, İbrahim Hatipoğlu, Mehmet Cibara, Ali Yüce, Eray Yazgan, Bora Bahçetepe, Can Natan, Fatih Demircan, Emir Aral, Ömer Sarıgül, Erden Timur ve Abdurrahim Albayrak bilmecesi. Galatasaray'da son yılların başarılı yöneticilerinden ve mevcut yönetimde başkan vekili olarak görev yapan Erden Timur'un yeni dönemde yönetimde yer alıp almayacağı henüz belli olmadı. Öte yandan uzun yıllar Galatasaray'da birçok başkanla çalışan Abdurrahim Albayrak ismi de sık sık konuşulmaya başlandı. Albayrak'ın da listede yer alıp almayacağı ilerleyen günlerde belli olacak.